Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu yolculuğun keyfi. Çoğu insan ne yazık ki yolun ve yolculuğun keyfini çıkartmıyor. Ancak ve ancak hedefe ulaşınca onun keyfini çıkarıyor. Oysa arkadaşlar asıl keyif alacağınız şey yolculuğun kendisidir. Çoğu insandan hep şu cümleleri duyarsınız. Eğer şu hedefi bir tutturayım o zaman çok mutlu olacağım. Eğer evleneyim, eğer çocuk sahibi olayım, eğer şu kadar paraya kazanırsam, eğer işimde şu kariyere ulaşırsam, eğer beni şunu yaparlarsa takdir ederlerse. Hep bir hedef ve eğerler var. E peki yolculuğun kendisine ne oldu? Bu yüzden birçok insan mutsuz. Birçok insan mutluluğunu erteliyor. Ancak ve ancak o hedefe ulaşınca mutlu oluyor. E peki hedef boyunca mutsuz. Peki yolculuktan, süreçten keyif almazsanız o hedefe ulaşma şansınız var mı? Tabii ki hayır. Bakın çok çarpıcı bir örnek vereceğim. Bir gün bir girişimcilik projesindeyim. Bir arkadaşım geldi. Yanında da bir misafir. Girişimcilik projesini keyifle anlatıyoruz. O kişiyle sohbet ediyorum. İhtiyacını anlıyorum. Bu projeye uygun olup olmadığını anlamaya çalışıyorum. Bunun onun için doğru mu değil mi onu anlamaya çalışıyorum. O kişinin sıkıntılarını, bu işte nasıl çözüm yapabilecek? Ben onu anlayıp o kişiye yardımcı olmaya ve hem onu mutlu etmeye hem kendimi mutlu etmeye çalışırken diğer arkadaşım cebiyle oynuyor, bilmem ne yapıyor, hiç ilgilenmiyor. Neyse iş fikrini anlattık. Gelen misafir birkaç soru sordu. Arkadaşı e amma uzattın ya zaten nedir ki hadi başlayalım dedi. Arkadaşımın tek bir hedef ve tek bir şey vardı. Hedef o kişiyi işe almak. Oysa ben yolculuktan keyif alıyordum. O yüzden aynı işte ben o arkadaşımdan on, yirmi, elli kat daha fazla başarılı oldum. Çünkü o sadece hedefe kilitlenmişti. Bense süreçten, yolculuktan keyif alıyordum. Bana çoğunlukla sorarlar ya Ziya Bey nasıl hep böyle mutlusunuz? Nasıl hep böyle pozitif kalabiliyorsunuz? Çünkü ben yolculuktan keyif alıyorum. Attığım her adımdan keyif alıyorum arkadaşlar. Ancak ve ancak bir şeye başar- başardığımda mutlu olmuyorum. O başarıya gelene kadar çektiğim acılar, zorluklar, adım adım o yolculuğu tamamlamanın mutluluğu, bunların hepsinden keyif alıyorum. Ve bunların her adımını da kutlamayı ihmal etmiyorum. Bugün size ışıl ışıl, pırıl pırıl, apaydınlık, hedeften daha çok yolculuğun kendisinden keyif almaya başlayacağınız harika bir gün diliyorum. Sloganımızı da söylemeyi unutmayalım. Birçok insan yıllar yolculuktan keyif alan Ziya Şakir Yılmaz.